Böyle biberlerimizi olanlar toplayalım bari. Ağırlık yapmasın ağaçları. Hı? İnşallah kocaman kocaman. Hı, şunu da alabiliriz. Değil mi oğlum? Değil mi benim paşam? Değil mi benim güzel oğlum? Ah, bir yerlik çıktı yine. Daha da var. Daha da var yani. Eh. Evet. Oğlum kıtır kıtır yiyecek şimdi. Değil mi? Al yersen. Ver. Alican al. Al ham yap. Al oğlum ham yap. Ham yap oğlum. Ham yap anneciğim. Alican ham yapsın oğlum benim. Oh. Ham yap oğlum. Nereye gidiyorsun? Orada hav havlar var. Gitme oraya. Tamam mı oğlum? Gitme. Ah ah ah. Ah. Yarasın oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ah yarasın oğluma. Ah.